Doğduğun anda bilinçaltın senin yararın için çalışmaya başlar. Bilincin tam olarak harekete geçmemiş olsa da seni korumaya ve izlemeye başlamıştır bile. Fakat bilinçli yönün arttıkça bir şey fark edersin. O da bilinçaltı seni korurken aslında seni engellemektedir. Bilinçaltını değiştirecek temel düşünceler ve çözümler. Bu benim başıma her zaman geliyor. Bu cümle hayatımız boyunca kullandığımız bir cümle olabilir. Burada bıkmışlığı hissedebilirsin. Bu cümleyi belirli bir yaşta kullanmaya başlamış olabilirsin. Çünkü bu düşünce bilinçaltına ittiğin fedakarlık rolündür. Sorunlarla başa çıkmayı böyle görüyorsun. Fakat yenilgi duygusu bilinçaltına yüklendiğinde sen bu mantıkla düşünmekten vazgeçmediğin sürece değişmez. Yaşadığımız süreçte zorluklar bizi bulacaktır. Bazen bu şekilde düşünmeye meyilliyiz. Çünkü bakış açımızı değiştirmiyoruz. Artık bakış açını değiştir. Olumlu yönleri keşfet ve hayata daha olumlu bak. Yeterince iyi değilim diyebilirsin. Ya da bilinçaltın sessizce çalışıyor olabilir. Ama yeterince iyi değilim demesen bile yaşamında geri durarak bunu kendin yapıyor olabilirsin. Başarılı olacağın alanları analiz etmeli ve kendine tamamen güvenmelisin. Başarılı olmadığını düşündüğünde yaptığın şeylere bak, yapmadıklarına değil. Kimseye güvenmiyorum. Seni engelleyen başka bir bilinçaltı bloğudur. Bunu hepimizin bazı konularda kandırılmış olabileceğimiz şeklinde düşün. Ama herkesi kötü niyetli olarak etiketlemek büyük bir hata. Güven karşılıklı oluşan bir duygudur. Güvendiğin insanlar her zaman hayatında olacaktır. Dürüst ve güvenilir insanlar bu hayatta her zaman mevcuttur. Ancak bu insanların hata yapmayacağı anlamına gelmez. Bu yüzden güveni senin oluşturman gereken bir kavram olduğunu unutma. Başkaları başaramadıysa ben de başaramam. Bilinçaltının yarattığı bir başka güçlü engel daha. Hayatımız boyunca yapılamayacak şeyleri söylediler. Babandan dinledin, annen söyledi, kardeşin, komşuların, arkadaşların ve hatta meslektaşların. Herkesten farklı olduğunu bilmen çok önemlidir. Başarılı olmak isteyen ve inanan bir insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Asla daha iyi olmayacak. Yıkım için bir cümle daha. Bu olumsuz bilinçaltı cümlesi de kalıplarımız arasındadır. Hayata ve iyi şeylere olan inancımızı kaybedersek kaybederiz. Umut hayatımızdaki en güçlü motivasyon aracıdır. Umudunu kaybetme ve kendine güzel şeyleri çağır.
Beni sevmiyorlar. Kendine attığın başka bir olumsuz cümle. Çevrendeki insanlar öyle düşünmüyor. Sen öyle düşünüyorsun. Kendini sevilmeyen olarak ilan edersen bu şekilde bir gerçeklik yaratırsın. Sen sevgiye layık, iyi bir insansın. Bunu kendin için söyle. Olumlu cümleler kurarak olumsuz bilinçaltı düşüncelerini yeniden dönüştür. İyiyi hak etmiyorum. Hangi olayları yaşıyor olursan ol, böyle düşünerek hayatını engellersin. Sen en iyisini hak ediyorsun. En güzel şeyleri hak ediyorsun. Ne kadar değerli bir insan olduğunu hissetmeni engelleyen bu cümleyi çok değerli bir insan olduğunu hissederek kaldırabilirsin.